Selam. Evet, yine kötü bir film Netflix'in Top on listesinde yerini almış durumda. Geçen gün bahsettiğim o güzel The Dig filmi Top onda yerini sadece bir gün muhafaza edebilmişti. Bu filmin listede ne kadar duracağını görmeyi merakla bekliyorum. Bu senaryonun çekilmediği ülke kaldı mı gerçekten? Babasının borcunu ödemek için kılık değiştirerek mankenlik yapan öğretmen kızımızın aşık olduğu rol arkadaşı ne tesadüf ki aynı zamanda öğrencisinin amcasıymış. Hız düşkünü çapkın amca mankene aşık olur. Ancak aşık olduğu kadının yeğeninin öğretmeni olduğunu anlayamaz. Bununla da kalmaz, öğretmenden kızı tavlamak için tavsiyeler alır. Küçük çocuksa çok sevdiği öğretmenini sette görür görmez sanır. Ancak o çok sevdiği öğretmeniyle konuşmaz bile. Filmi Top onda görünce dizi zannettim ve video çekmek için izleyeyim dedim. Ama beş dakika izleyince böyle bir diziye devam edemem diye düşünmüştüm ki bölüm sayısına bakayım derken film olduğunu gördüm ve tamam dedim, filmse sorun yok. Kafa dağıtmak için izlenir. Bu arada filmlerin hızlandırılarak izlenmesini pek mantıklı bulmasam da bu tarz çerezlik filmlerde emin olun fark pek de anlaşılmıyor. Dediğim gibi film boş vakitte arkadaşınızla sohbet ederken arkada açık kalmış televizyon tadında. Ciddi ciddi izlediğinizde sinir bozucu sahnelere dayanamayıp kapatabilir ya da kadının masmavi parlayan lenslerine bakıp iltifat eden adamımız seyirciyle dalga geçmiyor da ne yapıyor diye düşünür durursunuz. Balığa alerjisi olan küçük kızın ise sürekli balıklı şeyler yiyip fenalaşması karşısında Süpermen gibi devreye giren öğretmenden bahsetmek bile istemiyorum. Tabii bu arada işini çok seven, yenilikçi eğitimler uygulayarak başarılı olmaya çalışan öğretmen ve sinir bozucu müdürle eğitim sistemine yöneltilmiş eleştiriyi de görmek mümkün. Evet, bu sinir bozucu müdürler de her yerde. Böyle bol klişeli saçmalıklardan oluşan bir filmden daha ne kadar bahsedilir bilmiyorum. Bence bu kadar yeter. Yetsin yani. Hmm, bir de benim gibi vaktinizi boşa harcamayın. Gidin güzel filmler izleyin. Hoşça kalın.